Hedef belirlendi.
XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda... O neydi lan? Kafama az önce füze mi çarptı? Bo ne yapıyorsun ya?
Hedef birazcık kızdı.
Kızarım lan tabi. Az önce kafama füze fırlattın, farkında mısın?
Farkındayım ama umurumda değil.
Manyak bu ya. Oğlum şu an var ya çok önemli bir şey yapıyorum ha.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum şu an var ya bütün Brawl Pass'i atacağım. Bütün hepsini lan. Tam 102 tane ödülü atacağım.
Ne? 102 mi? Bütün Brawl Pass mi? Bilsem asla sıkmazdım, özür dilerim. Efendim beni affedin.
Brawl Pass'i atacağımı duyunca bak hemen nasıl böyle özür diliyor efendim diyor. Ne oldu lan?
Bu kadar mükemmel bir şey yaptığınızı görseydim asla sıkmazdım. Hatta durun, kendime bile sıkacağım. Hı hı. Aa, çok acıdı.
<laughs> Ne yapıyor manyak oğlum, bir rahat dur lan.
Tamam efendim, siz nasıl isterseniz.
Evet XO Ailesi, bugün gerçekten çok manyak bir gün çünkü bütün Brawl Pass'i açacağız ve tüm ödülleri açacağız. 102 tane ödül var, 102. Bir sürü kutu, bir sürü ödül, hatta efsanevi kutu da var. Bakalım karakter çıkartacak mıyız? Ve bakalım daha da iyisi Mico'yu çıkaracak mıyız? Biliyorsunuz çok oldu artık, çok istiyorum çıksın. Şimdi giriyorum bakalım Brawl Pass'imize. Aha bakın şöyle tüm ödüller duruyor burada böyle. Kaydırıyorum, kaydırıyorum bitmiyor. Kaydırıyorum, kaydırıyorum bitmiyor. Bir sürü kutu var, bir sürü ödül var. Bu ne lan böyle, bak elim yoruldu lan kaydırmaktan. Hop ve en sonuna geldik. Efsanevi kutu bile var. Şimdi başlıyoruz bakalım hepsini açmaya. Siz de alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonuçta tüm Brawl Pass'i açıyoruz. 102 tane ödül. Bu çok mükemmel bir şey.
O yüzden yapın.
Geliyor ilk ödülümüz 1000 mücevher. Evet tıkladım bakayım, 1000 tane geldi şu an. Kaç oldu? 2600 oldu. 1500 daha veriyor. Yuh. Acaba kaç olacak çok merak ediyorum. En sonuna geldiğimizde. Şimdi 500 tane güç puanı. Of çok iyi ya. Bu ara çok fazla güç puanı, altın hepsi bitmişti yani. Bu Brawl Pass'i açmak şu an çok iyi olacak. Oyuncu rozeti. Şuna bak çok tatlı lan. Kum saati var hem de gülüyor. Ve geldi ilk kutumuz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen oruç tutuyor musun lan?
Oruç ben daha bir tutmuyorum bugün ya.
Ne yok?
Oruç tutmuyor musun?
Benim canım bugün çok şeker çekti de o yüzden tutmadım.
Canın şeker çektiği için mi tutmadın yani?
Evet.
Demek öyle ha. Al bakayım bu çakmağı.
Aldım, ne yapayım şimdi?
Yak onu bakayım. Dayanabilecek misin?
Yakıyorum. Ah, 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 çok sıcak oldu. Oh, tamam söndürdüm. Yandım ya, dayanamadım.
Ya sen daha bu çakmağın ateşine dayanamıyorsun. Cehennem ateşine nasıl dayanacaksın?
Ah, ah, doğru diyorsun, çok özür dilerim. Çok büyük bir hata ettim, yarın tutacağım. Ve bugün tutma işimi de kaza edeceğim, sonra tutacağım.
Ha şöyle, aferin güzel. Şimdi sen açıyorum bakalım, yürü git. Senden bir şey beklentim yok.
Oho.
Bu ne?
İçime gelen iman gücüyle gizemli oldum.
Oha lan. Nasıl olur lan bu? Nasıl bir güç oğlum bu?
Dayanamadım vallahi, güç patlaması oldu şu an. Beni çok gaza getirdin.
Bak ya. Tamam yani senden beklentim yok dedim ve gizemli oldun. Yani şimdi efsanevi de ol demeyeceğim. Daha ilk tıklayışta gizemli oldu ama olursan da artık süper olur yani.
Bakalım yani, göreceğiz.
Tıklıyorum bakayım gizemli. Tıkladım gizemli. Tıklıyorum yani şu an olmasa bile mükemmel. Sonuçta gizemli çok iyi. Tıkladım.
İşte bu, ben bir gizemliyim.
Kral ya. Hadi açıyorum bakayım ne vereceksin. Açtım bir şey. Karakter falan geliyor mu? <gasps> Ne çıkarttı? Kostümü çıkarttı.
Gizemli kutudan retro Nani'yi çıkarttık lan. Çok iyi değil mi ya? Gizemli kutudan hem de. Efsanevi bile değil. Daha ilk kutumuzdan olur mu böyle bir şey ya? Çok iyi oldu ha. Zaten de pek kostüm yok. Çok iyi oldu şu an bu. Of, çok iyi yaptık lan başlangıcı. Daha ilk kutudan ya. Şimdi gelsin bakalım. 100 kredi. 100 kredi daha. Oy çok iyi. 100 tane mücevher. Ve geldik ikinci kutumuza. Açıyorum bakalım. Ender, süper ender oldu. Ama destansı olmadı. Olsun, hadi bakayım. Şimdi 1000 altın daha açıyorum. Uf, 1000 altın çok iyi. 1500 altın daha mı? Ve 1000 altın daha. Of, bu ne lan? Çok fena altın yaptık şu an. Çok fena. Geldi bakalım diğer kutumuz. Bu bence destansı olacak. Hadi bakayım, tıklıyorum. Süper ender oldu ilk tıklayışta. Bir daha tıklıyorum. Destansı oldu. Bir daha tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Destansı oldu lan gerçekten, nasıl bildim. Açıyorum bakayım ne geliyor içinden. Boğaya rozet geldi. Oo, alkış rozeti çok güzelmiş. 100 kredi daha aldık bakayım. Squeak'i açıyor muyuz? Bir tane daha 100 kredi. Of, son 26 kredi lazım. Squeak gelecek şimdi. Bir kutu daha açıyoruz bakalım. Ender, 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 Ender. Bu ne ya? Neyse tamam olsun. Biliyorsunuz şu anda Ender kutu yapmak güzel yani. Bayağı işe yarıyor çünkü buradaki çubuğu dolduruyor. Tüm Brawl Stars oyuncuları Ender kutu açarak buradaki çubuğu doldurmaya yardımcı oluyor. Ve artık çubuk neredeyse fullendi ve yakında herkese 100 tane kutu gelecek. Çünkü zirveye bayağı yakınız. Çok efsane bir şey olacak. Herkes alacak 100 tane kutuyu. Şimdi devam edelim bakalım. 10 elmas. Oy, 10 elmas daha. Oy, 10 elmas daha. 30 elmas. Mükemmel. Oyuncu rozeti gelmiş buradan, yani kum saati. Çok tatlı duruyor. Bunu da beğendim. Ve bir kutu daha.
Ben kayboldum da.
Sen nereye arıyorsun bakayım?
Elmas kapmaca modunu arıyorum.
Ama sen çok yanlış gelmişsin ya. Burası Brawl Pass.
He, nerede elmas kapmaca?
Mortis'e doğru git. Oradan sağa dön. Leon'a sor, o sana gösterir.
He tamam, teşekkür ederim. Aç ben o zaman gideyim.
Açayım bakayım. Destansı oldu direkt.
O da sana hediyem gitmeden önce. Çok iyi tarif ettin.
Ne güzel bir hediye lan bu, bir daha tıklıyorum bak, destansı, destansı gizemli olur mu? Olmadı ama olsun yine çok iyi, destansı kutu mükemmel. İçinden melodi sprey geldi. Oo, çok iyiymiş lan. 1000 güç puanı aldık. 1500 güç puanı daha aldık. Oy var ya, şu an resmen coştuk ya. 100 mücevher daha. Şimdi kutu açıyoruz. Ender, süper ender oldu, destansı oldu, gizemli oldu. Bu ne, her tıklayışta arttı.
Ha ha ha. Artıyorum lan tabi.
Bay kutu.
Oğlum benim için çok kolay bunlar ya, gizemli falan.
Efsanevi olursun değil mi?
Yani bakacağız duruma göre. Bu aralar formumdayım yani. Hep gizemli oluyorum, efsanevi oluyorum. Ama sıkıntı yok, gizemli de iyi yani.
Gizemli de iyi ya, çok doğru diyorsun. Hadi bakayım o zaman, tıklıyorum. Tıkladım ve oy, gizemli oldu.
Efsanevi olamadık yani, ne yapalım şimdi? <laughs>
Senin canın sağ olsun Baykutu Reis ya. Sen gene gizemli oldun, krallığını yaptın ya. Açıyorum bakalım ne geliyor içinden. Hop. Bu nasıl bir sprey lan? Bir de gizemli kutudan geldi ya. Ayıp oldu bak Baykutu Reis. Gizemli oldun ama yani iyi bir ödül verseydin şu an. Şimdi 100 kredi daha alıyoruz bakalım. Squeak açıyor muyuz? Açıyor muyuz? Ve Squeak geliyor mu? İşte Squeak geldi. Gizemli karakter, çok da güçlü. Mükemmel oldu ya. Hadi bakayım. Şu anda ilk karakterimiz geldi. Brawl Pass'ten süper oldu. Ve şimdi yeni bir efsanevi savaşçı mı açılıyor? Oha. Neyi açayım? Maggie mi? Chester mı? Cordelius'u mu? Yuh lan. Neyi açsam ki şu an burada? Üçü de çok süper. Ben çok beğeniyorum üçünü de. Şimdi ne yapsam acaba ya?
Vallahi hiç bilemedim şu an. Ya Cordelius ya da Meg'i açacağım, ikisinden birisi. Ama bence Meg'i açayım çünkü robotu falan var. Çok manyak yani. O yüzden tıklıyorum bakalım Meg'e. Ve %50 indirimli mi açacağım? 1900 krediye. Oha. Çok iyi lan, tamam hadi açtım bakayım. Seçtim şu an Meg'i. Sıradaki efsanevi savaşçımız Meg oldu. Bakalım bunu açabilecek miyiz şu an bu video içinde? Efsanevi karakter açmış olacağız şu an açarsak. Çok iyi ya. Hadi bakayım. 100 kredi aldık şu an Meg'e. Şimdiden dolmaya başladı. Gene bir tane kum saati rozeti. Çok var bunlardan ya. Tema zamanı kumları olduğu için herhalde sürekli bundan veriyor. Farklı farklı hallerini. Ama gene tatlı, güzel. Şimdi geldi bakalım diğer kutumuz. Ender, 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 Ender. Ender olarak kalan hiç sıkıntı yok. Birazcık Ender gelsin ya zaten. Çok fazla açtık gizemli destansı. Fazla iyi gidiyoruz yani. Bu kadar şanslı gitmemeliyiz bence. 100 mücevher daha. Ve bir kutu daha.
Ha, hı, hı, hı.
Ne diyorsun ya? Sen geberiyor mu? Ne oluyor tam? Lan bu gerçekten geberiyor. Ben bunu açayım gitsin lan. Sen hastaneye falan git, tamam mı? Hadi bakayım. Aa! Efsanevi oldu. Bu nasıl bir şans lan? Ne oluyor? Bu nasıl bir şans?
Gebermiyordum lan. Ben yaşlı bilge kutuyum.
Yaşlı bilge kutu musun? Özür dilerim, ben seni geberiyorsun sandım ya. Öyle hı hı yapınca
Yaşlı ve bilge bir kutu asla gebermez.
fark ettim onu şu an. Yani ben normalde çok yaşlı kutu açtım ama ilk defa yaşlı ve bilge kutu açıyorum ha.
Yaşlı kutular eziktir ama yaşlı ve bilge kutular evet bilgedir ve efsanevidir.
Bilge midir? Çok iyiymiş ya. Bana verir misin bak ne olur. Şu an sende büyük bir şans görüyorum. Bir potansiyel görüyorum. Bir krallık görüyorum.
Demek Miko istiyorsun ha?
Çok istiyorum. Bir türlü çıkaramadım.
Sıkıntı yok.
Vereceğim mi yani?
Ha, yok sana demiyordum, telefonla konuşuyordum. Tamam tamam kapat hadi kapat.
Benimle konuşurken niye telefonla konuşuyorsun ya? Ayıp oluyor bak ha. Yaşlıyım bilgeyim diyorsun.
Sen şimdi Miko mi istiyorsun?
Evet.
O zaman bir stoklarımızda sorgulamam lazım bunu. Bir saniye bir daha arıyorum.
Kimi arıyor ya?
Alo Ahmet.
Efendim abi.
Ahmet elimizde hiç Miko kaldı mı?
Miko mu? Miko abi gizemli olan mı?
Gizemli olan mı?
Evet gizemli olan. Sen başka Miko yok ki ya.
He ondan evet.
Abi vallahi elimizde hiç kalmadı ondan ya.
Ne kalmadı mı? Neyse sağlık olsun hadi kapat.
Ne oldu, var mıymış?
Vallahi kalmamış.
Nasıl kalmamış ya? Vardır ya, çıkarırsın sen hadi.
Deneyeceğim bakalım.
O zaman tıklıyorum. Umarım iyi bir şey verir ya. Tıklıyorum bakalım. Efsaneli kutuyu açıyoruz ve tıkladım. Ne geliyor, ne geliyor?
Hiç yakıştı mı şu an bu sana yaşlı bilge kutu?
Yaşlıyım diyordun, bilgeyim diyordun. Ne oldu Miko verseydin? Bari yıldız gücü yerine hiper şarj falan verseydi ya. Neyse ama olsun, en azından 2000 altın değeri var. Güzel yani, güzel. Bakayım neymiş hipotermi. Rakipleri Lu'nun saldırısıyla ne kadar donduklarına bağlı olarak verdikleri hasarın %50 kadarını kaybeder. Oha güzelmiş lan. Hadi bakayım. Alalım bakalım 100 kredi daha. 100 kredi daha. Of, Megi açıyoruz var ya. Eğer açarsak süper olacak. Çünkü efsanevi karakter açmış olacağız. Bir tane daha rozet geldi böyle kum saatli. Bu da böyle tatlı, böyle şaşırmış, böyle uuu yapıyor. Geldi bir tane daha kutu. Süper Ender oldu. Böyle kaldı, tamam hadi yürü git. 10 elmas. 10 elmas daha. Of bayılıyorum şu elmaslara ya. Aşırı iyi ya. Resmen Brawl Pass açarak kar ediyorsun. Çok acayip bir şey. Bakalım en sona geldiğimizde kaç elmasım olacak.
100 mücevher daha ve bir tane daha kutu. Bakalım şöyle bir tane daha efsanevi kutu olur mu ya? Destansı oldu lan, kaç tane destansı açtık? Yuh ya, o kadar iyi gidiyoruz ki şu an. Ve buza bir tane rozet geldi, çok iyi. 1000 altın, 1000 altın daha ve mükemmel bir sprey. Oha şuna bak. Böyle iskeletli falan çok havalı değil mi? Çok iyi lan. Ben bunu kullanırım ha, çok güzelmiş. Başka bir kutu daha, hadi bakayım. Ender, Süper Ender. Şu an bilmiyorum yani. Şansımız o kadar yaver gitti ki başka bir tane gizemli kutu, efsane kutu gelir mi? Göreceğiz bakalım. Mega artık 570'e geldi. Açılacak gibi duruyor. Hadi bakayım. Ender, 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 Ender. 1000 güç puanı. 1000 güç puanı daha. Uf ya. Ve şimdi 1000 kredi mi? Bir saniye. Mega açacağız lan galiba. Tıklıyorum. Ödülün ses savaşçı veya kredi al. Tamam hadi ver kredi. Sen savaşçı yok ki burada. Tam 1000 kredi diyor. 1000. Yuh. Mega açtık lan neredeyse. Efsanevi karakter açıyoruz şu an. Oha kesin açtık. Kesin açtık. Destansı oldu. <gasps> Bir gizemli kutu daha. Yuh.
Sence içimde ne var?
Bence içinde Miko var.
O kadar yok.
Ne var söyledi. Altın mı var?
Yaklaştın.
Ayıp oluyor bak, altın verme ya.
Aç aç. Mükemmel bir şey vereceğim.
Açıyorum bakalım ne veriyor. Tıkladım. Hadi lan, hadi lan. Sprey verdi ya. Hem de poh gibi. Bu ne ya? Neyse ama 100 kredi daha aldık. 100 kredi daha aldık. Meg geliyor. Meg geliyor şu an. Son böyle bir kere daha kredi basamağı gelsin. Kesin Meg gelecek şu an. Ender süper Ender oldu. Destansı olmadı. Açtığımız her kutu mu iyi gelir ya? Bu nasıl bir şans ya? Bir sürü elmaslarımızı da aldık. Artık elmaslarımız 100'ü geçti. Bir tane kırık kum saati. Aga be. Üzgün bak, üzgün. Bir kutu daha. Ender, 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 Ender. Birazcık ender kutu gelsin yani, yeter. Bu kadar şanslı olmak gerçekten beni garip bir moda soktu şu an. Bu kadar şanslı olmamalıyım. Bu nasıl bir şans? 100 mücevher. Şimdi geldik 31. basamağa. Ve şimdi açıyoruz 31. kutuyu.
Ben 31. miyim yani?
Bak ya. Oğlum bak ender ol ve git, tamam mı?
Gitmeyeceğim, bana ne?
Gitmeyeceksin ha. Tıklıyorum bakayım. Tıkladım tıkladım. Lan destansı oldu. Git derken destansı oldu lan manyak.
Ya ne oldu? Dalga geçiyordun.
Pardon ya, çok özür dilerim destansı reis. Açtım bakayım ne geliyor içinden. J2'ye bir tane rozet. Oha. Amma rozet açtık ha. Oo geldi krediye. Şimdi açıyoruz Meg'i. Efsanevi karakter açıyoruz şu an. Geliyor. Geliyor ve efsanevi karakter geliyor. Uff, Meg'i açtık. Efsanevi Meg. Okuyayım bakayım ne diyormuş. Güçlü mecha kıyafetiyle sahne arkasında çalışmaktan memnun olan Meg, seyircileri eğlendiren Max ve Surge'un aksine gerçek sorunlara odaklanıyor. Mükemmel ya. Efsanevi ya. Artık devasa robotumuz olacak. Herkes yok edeceğiz. Hadi bakayım. Meg geldi, işte bu. Ve şimdi yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Hadi Miko falan var mı? Yok ya, bak işte Miko'yu vermiyor bile. O kadar iyi karakter ki buraya koymuyor bile ya. Şimdi kimi açayım şimdi? Dog'u mu açayım? Chuck'ı mı açayım? Grey'i mi? Sen Grey'i şu an eledim kafamdan. Dog veya Chuck, ama ben Chuck'ı açacağım çünkü çok it bir karakter. Trenle sürekli düt düt gidiyor her tarafa, o yüzden Chuck'ı seçtim bakalım. Artık Chuck'ı açıyoruz. Şu an bilmiyorum artık krediler yeter mi yani Chuck'ı açmaya, ama sonuçta Meg'i bile açtık. Süper oldu. Bir tane uyuyan kum saati geldi. Çok tatlı lan. Bak bak eli de var. Şimdi kutu açıyoruz. Ender, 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 Ender. DP katlayıcı geldi. 1000 altın daha, 1000 altın daha ver bakayım. 100 mücevher daha. Ödüllere şu an doyamıyorum artık. O kadar çok ödül geldi ki. Ender, Ender, Ender. 50 altın. Aha nasıl bildim. 100 kredi. 100 kredi de artık çakı da açıyoruz. Yavaş yavaş. Bu sefer de aşık kum saati geldi. Bak nasıl mutlu, nasıl tatlı. 37. basamağın kutusu. Ender, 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 Ender.
Ve 25 güç puanı. Bir daha elmas geldi lan. Oha, kaç elmasım olacak? 10, 10, 10. Her basamakta 30 elmas veriyor resmen. Elmasım şu an 141 oldu. 100 mücevher daha. Şimdi bir kutu daha açıyoruz bakalım. Sanki bak bu destansı olacak hissediyorum. Süper Ender oldu. Ve aa, olmadı ya bak. Genelde hep biliyorum ama şu an bilemedim. Tamam olsun. 1000 altın. 1000 altın daha. Bu sefer de alkış yapan bir tane kum saati. 41. basamağın kutusu. Ender, Ender, Ender. Ender bak şu an şansımızda ufak bir düşüş var. Ufak bir düşüş var. Şu an çok yüksek başladık ya, ufak bir düşüş şu an oldu. 10 elmas, 10 elmas daha, 10 elmas daha. Kaç oldu? 171 elmasım oldu lan. 20 elmasım falan vardı galiba. İleride var mı daha çok elmas bakayım? Yok. Tamam olsun. Demek ki bir 150 elmas falan veriyor yaklaşık olarak Brawl Pass. Çok iyiymiş. Resmen kendi parasını çıkarıyor sen bu elmaslarla. Mücevherleri aldık. Ve şimdi kutu.
Bende hiçbir şey yok.
O zaman yürü git. Hiçbir şey yoksa burada durma. Git.
Neden?
1000 altın daha aldık. 1500 altın daha. Of, altınlara boğuluyoruz şu an. Kaç altınımız oldu ya? Beyin oyuncu simgesi. Of, çok havalı lan, şuna bak. Sanki böyle Mısırlı böyle mistik piramit askeri gibi. Çok acayip bir şey yani. Ve şimdi 45. basamağın kutusu. Ender kutu. Ender olarak kaldı. Tamam yürü git. 100 kredi. 100 kredi daha ve Brawl Pass Plus kostümü. Açtık bakalım, geliyor şu an Shelly'nin mükemmel kostümü. Turkuaz dansöz Shelly. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Ben çok beğendim ya. Güzel kostümleri pek yok. O yüzden bu kostüm bence Shelly için çok iyi olmuş. Bayağı yakışmış yani Shelly'ye. Bir de üstüne rozet verdi. Oha çok iyi lan. 100 mücevher. 47. kutu. Hadi bakayım Ender, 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 Ender. Sıkıntı yok zaten. Şu an kutular iyi bir şey vermese bile. Sondaki kutu kesin efsanevi, o yüzden süper olacak. 1000 altın. 1000 altın daha ve şimdi gene Brawl Pass Plus kostümü. Bu sefer de mor bir Shelly kostümü geliyor. Menekşe dansöz Shelly. Bence bu diğerinden daha bile güzel, daha bir dikkat çekici duruyor. Ben daha çok beğendim bunu şu an. Bir tane daha rozet geldi. Aynısı lan diğerinin. Çok benziyor yani. 100 kredi, 100 kredi daha, artık Chuck Reis'i de bayağı açtık, neredeyse yarısına geldi. Şimdi Brawl Pass Plus kostümünü alıyoruz. Artık Shelly kostümünün direktmen kendisi bu. Dansöz Shelly. Zaten bu çok mükemmel yani. Az önceki o morla kapışır. Bir de oyuncu simgesi vermiş. Çok güzel. Ve aynı rozetten vermiş gene. <laughs> Bu ne aynısı lan. Bu ne şimdi, oyuncu ünvanı diyor. Aldık bakayım, sonsuz. Bu ünvan artık savaş kartına gösterilebilir. Çok iyi. Herkes görecek artık sonsuz olduğumuzu ve havalı olduğumuzu. Ve geldik efsanevi kutuya. Hadi bakayım açıyorum.
Alperen?
Bay kutu. Gene mi geldin ya?
Vallahi duramadım ya. Sana gizemli kutu olunca bir de efsanevi olarak geleyim dedim.
Büyük krallık yapmışsın ya. Bak az önce gizemli kutudan çok kötü bir şey verdin.
Ağzını bunu kırarım.
Miko'yu ver ya.
Oğlum bak Miko'da şu anda bir sıkıntı var yani. Tedarik sıkıntısı. Miko'yu getiremiyoruz. Maymun ya sürekli kaçıyor oraya buraya zıplıyor. Yakalayamıyoruz ya.
Allah Allah. Siz karakterleri böyle yakalayarak mı getiriyorsunuz ya?
Ya siz öyle kolay sanıyorsunuz. Tek tek onları yakalıyoruz biz. Çok zor. Hele ki Miko'yu yakalamak hep zıplıyor ya.
Bak ya ben bilmiyordum bunu. Neyse tamam, sen gene de Miko'yu ver, tamam mı?
Deneyeceğim, hadi aç.
Açıyorum bakalım. Kral Bay Kutu. Gene efsanevi, gene efsanevi. Bakalım veriyor mu?
Aç bakalım.
Açıyorum o zaman, ne geliyor içinden, kostümlü karakter mi? Hiper şarj geldi hem de Spike'a, çok iyi ya. Hiper şarjlar çok pahalı oluyor, o yüzden çok güzel yani. 5000 altın fiyatı var, 500 elmas değeri var. Çok iyi yani o yüzden. Çiçek mevsimi Spike'ın hiper şarjıymış, bakalım neymiş. Her yer kaktüs, %20 daha geniş bir alan etki eder. Demek ki Spike'ın süper özelliği ve çok daha büyük olacak, %20.
Ve Spike'ın hızı artıyor, hasarı artıyor, kalkanı artıyor. Çok iyiymiş. Ama benim Spike'ım 11 seviye değilmiş, o yüzden kullanamıyorum. Neyse ama Spike 11 seviye yaparım, sıkıntı yok. Bu hiper şarj için değer. Aldık bakalım hiper şarjımızı da. Uf, şu an resmen bütün Brawl Pass'i açtık. Şöyle bakıyorum, her şeyi açtık. Bir tane bile bir şey kalmadı. 102 ödülün hepsini aldık. Bir sürü kutuyu gizemli yaptık. İki tane de efsanevi kutu açtık. Üstüne efsanevi karakter bile açtık. Hem Squeak'i hem de Meg'i açtık. Gerçekten çok iyiydi. Ben çok eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.